Amerika Birleşik Devletleri Savaş Gemisi İran açıklarında e, başlığıyla Kanal on üç İsrail basını e, Lincoln uçak gemisi görev yerine ulaştı diye. Amerika Birleşik Devletleri adına hemen geliyorum Sayın Selvi. Sayın Çiftçi'ye sormak istiyorum çünkü e, ardından size geleceğim, bölmek istemiyorum. Amerika Birleşik Devletleri'nin sözcülüğünü artık İsrail mi yapıyor açık ve net bir şekilde?
Şimdi şöyle, Trump yeni dönemde bazı şeyleri açıkladı.
Kendine yont.
Mesela bu İran'la on iki günlük savaş döneminde Pentagon'da zoraki girip talimatlar verdiğini İsraillerin, bu Amerikan medyasına çıktı, tartışıldı. Şu an için Orta Doğu'da şu ana kadar e, e, Amerikan dış politikasını İsrail belirliyordu zaten. İsrail medyası diyor ki burada e, İsrail'e rol verecek mi vermeyecek mi Amerika Birleşik? Bunu da tartışıyorlar.
Hmm.
Yani İsrail'siz mi e, bu savaşı yapacak? Burada Amerikalıların bu kez tam İsrail endeksi değil. Her hal ve şartta anlaşmalı bir şey olur. Kontrollü bir kaos olur. Burada İran'ın Hürmüz Boğazı'nı kapatması, dünya petrol fiyatının fırlaması. Artı İran'daki bir şeyi, yönetimi dağıtmak ki İran bir din devleti, Venezuela gibi değişik değişik vekiller gelmiş bir araya gelmiş değil. Hepsi çocukluğundan beri bir arada olan bir şeyin, bir cemaat gibi düşünenin hepsi mensubu. Yani komple onları devirmek mümkün değil. Çok zor bir şey. Trump şimdi ne diyor mesela? Küba'da diyor, Venezuela'da yaptığımız gibi orada İçişleri Bakanı'yla ve Maduro'nun başkan yardımcısıyla anlaşma yapmıştı generallerle. Küba'da da öyle bir arayışları var. İçeriden e, dönüştürmek.
Hı hı.
Şimdi İran'da da bunu deniyorlar. Eminim satın alabilir miyiz? Ama İran'ın yapısı buna müsait değil. Benim gözlemlerim imkansız demiyorum. Arka planın ön planda başka bir şey var ama arkada daha başka bir şey olabilir. Bir kontrollü geçiş bu süreçte. Ama ne olursa olsun Amerikalılar, Amerika Birleşik Devletleri gayet kontrollü bir kaos üstüne gider. Anlaşmalı gider. Yani çünkü seçim dönemine giriyoruz. İranlıların beklentisi yirmi iki Şubat'ta İran'ın milli günü var. Amerika Birleşik Devletleri o güne kadar bir şey yapar. Onlar her an bekliyorlar. Ve bu uçak gemisi eğer Amerikalıları bir kere değil bin kere düşündürecektir. Yani bir kere değil bin kere düşündürecektir bu uçak gemisi olayı. Yani sadece bunu versinler bile Amerika'da ortalık karışır. Mesele İran'ın yıkılması, Amerika'nın kendi hesabı planı var. Petro dolar. Şimdi doların rezerv para statüsü dünyada azalıyor. Merkez bankaları giderek daha böyle altın depoluyorlar. Doların rezerv statüsü yüzde kırka düştü seksenlerden. Ve Avrupa ile şu Davos'taki atışma kapışmada bu daha da düşebilir. Bu nedenle e, İran'la her hal ve şartla anlaşaraktan Venezuela'da yaptığı gibi bak senin önünü açayım, gel şu petrolü beraber değerlendirelim.
Ee, bir İkinci Dünya Savaşı'nda Japonların yenilgisinde savaş alanında petrole ulaşamadıklarına dair bilgiler var. Bu nedenle Amerika Birleşik Devletleri Çin petrolü nereden alıyor? Venezuela az alıyordu. İran çok alıyor. Bu tip petrol piyasası üstünde bir hakimiyet peşinde. Bunun için de ablukaya alıp sıkıştırıp bir anlaşma peşinde olma ihtimali yüksek görüyorum. Evet.
Sayın Selvi.
Şimdi Göksu Hanım, İran'la ilgili olarak bir takvim konuşuluyor. Yani Amerika'nın Şubat ayı içerisinde İran'ı vurabileceği konuşuluyor. Ama sizin de ifade ettiğiniz gibi İsrail bu konuda çok e, hevesli, çok istekli ve sürekli Amerika'yı kışkırtmaya çalışıyor. İşte Lincoln'un uçak gemisiyle ilgili paylaşımları var. E, biraz önce İsrail Hava Yolları yarından itibaren bütün uçak biletlerinizi İran'a iptal edin, paralarını ödeyeceğiz diye çağrı yapıyor. Onlar bir an önce bunun olmasını istiyorlar. Zaten hatırlarsanız e, iki bin yirmi beş yılının son günlerinde Netanyahu Amerika'daydı. yirmi dokuz Aralık'ta Trump'ın Florida'daki özel malikanesinde e, bir araya gelmişlerdi. Orada da en önemli gündem maddelerinden birisi İran'ın vurulmasıydı. Ama Trump İran işini çok İsrail'e vermeden, İsrail'e bulaştırmadan çözmeye çalışıyor. Zaten on iki gün savaşlarında da son anda devreye girip İran kartını İsrail'in elinden almaya çalışmasının sebebi de buydu. İran'ın diplomatik kanallardan, işte Trump'ın diplomatik kanallardan İran'a e, sürdüğü, öne sürdüğü üç şart var. Diyor ki, bir, nükleer faaliyetlerin bitirdiğini ilan et. İkincisi, bizim o vurduğumuz dönemden hala elinde zenginleştirilmiş uranyum varsa bunu üçüncü ülkelere devret. İsrail'e karşı dilini değiştir ve yumuşat diyor. Şimdi ben e, İran'ın şansı burada askeri olarak bir savaştan ziyade siyasi bir çözümde, diplomasi de derken bunu e, işaret ettim. Yani İran bu kartı kullanabilir. Zaten bu kartın kullanılması nedeniyle Türkiye'nin, Suudi Arabistan'ın e, devreye girmesi nedeniyle biraz e, nefes aldılar. Ama İran tabii güç gösterisi yapmayı seviyor. Fakat bu yayınladıkları videolara, şimdiye kadarki hani tehditlerine baksan dünya haritası üzerinde şimdiye kadar İsrail ve İran diye, Amerika diye iki tane devlet kalmayacaktı. Demek ki bu işler böyle sonuç alınmıyor. Evet, İran'da o on iki gün savaşında füze fırlattı, İsrail'e vurdu falan ama şimdi geldiği noktada askeri olarak bir savaşla hem Amerika ile hem İsrail'le baş edecek durumda değil İran. Gerçekten çok zor durumda. İşte Cumhurbaşkanı'nın helikopter düştü.
on iki gün savaşının ilk gününde İran'ın en önemli generalleri vuruldu. Nokta atışla vuruldu. Haniye'yi koruyamadılar. Onların bir Şii kalkanı vardı. Biliyorsunuz da şeyden başlardı, Lübnan'dan başlardı, Suriye'den, Irak'tan. Şii kalkanı diye bir şey kalmadı ortada. Yani İran zor durumda. Bakın şu biliyorsunuz muhalefetin ayaklanmasıyla birlikte ki o İran'da karşılığı en zayıf olan kişidir. İran eski şahının oğlu Pehlevi. Buna rağmen kimine göre on üç bin kişi öldü, kimine göre üç bin kişi öldü. Ama çok zorlandılar. Yani rejimin kırılganlıkları var e, burada. Bir de İran'a böyle bir müdahale olduğunda çok zor. Ben Amerika'nın, yani aldığım bilgiler Amerika'nın İran'da bir rejim değişikliği peşinde olmadığını e, gösteriyor. O yönde bilgiler alıyorum. Ama şu var, Trump biliyorsunuz bunu seviyor. Güç yoluyla, güç kullanma yoluyla barış. Yani ya vurarak ya anlaşarak İran'la ilgili bir noktaya gelmek istiyor. Belli ki bunun içinde Şubat ayı konuşuluyor. Ama İsrail'in acelesi var. İsrail bir an önce İran'ın vurulması için kışkırtıyor. Netanyahu'nun acelesi var. E, fakat e, Trump'ın e, takvimi biraz daha farklı. Dilerim İran hani hala bu halindeyken dahi Türkiye ile bölgesel rekabet içerisinde uğraşmak yerine işte Türkiye gibi, e, Suudi Arabistan gibi Amerika üzerinde etkin olan devletleri devreye sokar, diplomasiyi devreye sokar ve siyasi olarak sonuç alır. Askeri olarak böyle güç gösterileriyle şimdiye kadar sonuç alamadılar. Bundan sonra da alacaklarını zannetmiyorum. İran'ın bu güç gösterileri yayınladıkları videolara göre harita, dünya haritasında İsrail ve Amerika kalmazdı. Ama e, gerileyen İran devleti. Bunu İran'ın görmesi lazım. Dilerim böyle bir şey olmaz. Çünkü biz İran'ın güvenliğini, istikrarını, Tahran'ın huzurunu, Ankara'nın huzuru, istikrarı, güveni olarak gören bir ülkeyiz. Böyle bir komşuyu da İran hiçbir yerde bulamaz. İnşallah kıymetini bilirler Türkiye'nin.